Herkese merhaba, ben Gökçe.
Herkese merhaba, ben Özden.
Yeni videomuzla Datça'dan tekrardan merhaba. Nihayet bir gezi, bir kamp videosu çekebiliyoruz. Çok mutluyum.
Size Palamutbükü'nün kenarında olan bir kamp yerinden sesleniyoruz. Hemen arkamız görünüyordur zaten, deniz kenarı. Belki su şırıltıları da geliyordur arkadan. Çok güzel bir alandayız. Biz buraya aslında dördüncü gelişimiz. Ama ve lakin daha öncekilerinde YouTube'da bir çekim yapmadığımız için hiç böyle bir çekme fırsatımız olmamıştı.
Ay pardon. Dürtmedim ya, yanlışlıkla değdim.
Ama sorun değil.
<laughs>
Hiç böyle bir çekim yapma fırsatımız olmamıştı. İlk defa çekim yapma fırsatımız oluyor. Çok güzel bir ortam. Biz burayı çok seviyoruz.
Seviyoruz. Özden sevmiyordu. Şimdi uyduruyor.
Hayır, seviyordum. Şöyle seviyordum. Yer olarak güzel.
Ama bakımsız mıydı?
Biraz, evet, bizim geldiğimiz dönemde hem biraz bakımsız gibiydi, hem de biz çok kalabalık zamanında gelmiştik ve bayağı yukarıda kalıyorduk. O yüzden aradaki mesafe çok uzaktı bizim için. Yani kaldığımız dönemden bahsediyorum. Festivalde geldik iki defa, değil mi? İki defa motor festivalinde geldik.
Bir defa motor festivali.
Bir defa mı? Evet.
Bir defa yalnız geldik. Sonra bir defa arkadaşlarımızla geldik.
Bir defa motor festivalinde.
Bir defa motor festivalinde geldik. Motor festivalinde inanılmazdı. Herkes burada üst üsteydi resmen. Çok kalabalıktı.
Evet.
Dolayısıyla tuvaletler vesaire her şey çok yetersiz kalmıştı.
Evet.
Ee, bir de buranın bir su problemi vardı. Su çok kuvvetsiz geliyordu. O çözülmüş.
Ya şöyle, buralarda, bu bölgeden bahsediyorum. Palamutbükü'nde zaten su e, biraz problem. E, bu tarafa gelecek olursanız, çok kalabalık dönemde gelecek olursanız maalesef böyle problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. Bizim geldiğimiz dönemde, Gökçe'ye söylediğim biraz önceki dönemden bahsediyorum. Motor Festivali'nde çok kalabalıktı. Feci kalabalık vardı. O yüzden e, tabii ki maalesef burası çok fazla <laughs> kaldıramamıştı. Ama şimdi o kadar sakin ki videoları göstereceğiz. Ne kadar sakin olduğunu siz de göreceksiniz. Bayağı sakin bu defa.
Evet, ben gelmeden önce o en son kalabalığı gördüğüm için e, inşallah sakin olur, inşallah sakin olur diyordum. Ama bu kadar bir sakinlik beklemiyordum. Gerçekten çok az insan var şu anda, bayram dolayısıyla herhalde.
Evet.
Bugün çok fazla giriş olacakmış. Bugün bayramın birinci günü. Bakalım bugün gün sonunda nasıl bir yoğunluk olacak. Ama önce bir videolarımızı girelim, gösterelim etrafı.
Aynen.
Evet, hadi gelin bakalım.
Bakın buralarda. Şimdi ilk girdiğiniz yerin hemen sağ tarafında burası aşağıya kadar otopark olarak kullanılıyor. Bu sol tarafta itibaren aşağıya kadar çadır kurulabiliyor. Buralar ilk giriş alanları.
Sol tarafta bulaşık alanı
Göstereceğim. Evet.
ve buzdolapları ve duşlar.
Bu şu sol tarafta bulaşık alanı olacak. Daha hepsi tamamlanmamış. Şu taraftaysa dolaplar olacak. Daha burada da eksikler var. Bunlar da tamamlanacak. Ee,
Şurası duş. Şunu da gösterelim.
oraya arkaya dolaşacağım sevgilim.
Ha, tamam.
Şurası da tuvaletlerin olduğu yer. Tuvaletleri de de detaylı daha sonrasında göstereceğim. Şimdi duşların oraya da geçelim.
Biz daha önce buraya gelmiştik. Ee, bu üçüncü gelişimiz. Değil mi? Dört mü? Üç mü?
Dördüncü gelişimiz.
Dördüncü gelişimiz. Burası böyle değildi. Bayağı değişmiş. Buralar daha yeni yapılıyor. Tekrar yapılmış. Ee, yeniden dizayn etmişler. Yeniden güzelleştiriyorlar. Gayet güzel olmuş şimdiki hali.
Evet, bulaşık alanları falan bayağı şeydi, derme çatmaydı.
Aynen öyle.
Şimdi gayet bakım yapılmış, her şey yenilenmiş.
Tertemiz. Aynen.
Temiz temiz güzel olmuş.
Daha devam edelim. Daha devam var. Şimdi duşların olduğu yeri göstereceğiz size. Bakın burası da duşların olduğu yer.
Böyle gösterelim mi?
Bir tanesini gösterelim. Bakın duşları böyle gayet temiz, temiz ve nezih bir şekilde olmuş. Daha önce bu kadar düzgün değildi.
Bakayım askı var mı?
Arkasına bak bakalım.
Askı yok henüz.
Tamam, daha yeni yapılıyor. Eksikler mutlaka olacaktır.
Yeni yapılıyor, evet.
Ee, bunları biz de söyleyebiliriz, iletebiliriz belki. Düzeltirler, eksikleri giderirler. Şurada da buzdolapları var. Şöyle gayet de güzel soğutuyor. Bu normalde buzdolapları çok iyi soğutmaz. Buralar hani çok şey olduğu için, sıcak olduğu için genelde kamp alanları böyle olur. Söyledim, onlardan da bahsettim.
Lavabolar da gelecek yeni.
Evet, onlardan da bahsettik. Daha yeni yapılıyor çünkü biz buraya dördüncü gelişimiz. Ee, söyledik. Senden de dinlemiş olduk bunu aynı zamanda. Aynen aynen. Yok. Şey değil, arkadaşlar da bahsettiler. Zaten belli alan yapılmış. Bakın şuradan bahsediyor abimiz de. Alan yapılmış. Sadece bayrama yetişmedi.
Montaj kalmış.
Aynen. Bayrama yetişmemiş. Ondan bahsetti. Teşekkür ederiz. Görüşürüz abicim. Buraya da buzdolapları gelecekmiş daha. Hatta ve hatta şunlarla da muhtemelen, görünüyor mu parmağım bilmiyorum. Şunlarla da daha buranın üstünü belki biraz daha koyulaştırabilirler. Buzdolaplarının olduğu yer önemli.
Ya da arka tarafına da şey yapabilirler belki. Yandan da güneş geliyor ya.
Aynen.
Mesela Çubucak'taki gibi kablo çekemiyorsunuz kendi çadır alanınızın oraya. Burada ortak alanlardaki prizleri kullanmak durumundasınız.
Bundan şey detaylı olarak zaten bahsedeceğiz aşağıda. Ee, artı eksi de denmez ama
Tamam.
yine de söylemiş oldun olsun. Evet. Şimdi bu alan ikinci alan. Burası karavan alanı olarak kullanılıyor genelde. Şöyle göstereyim. Karavan alanı olarak kullanılan yer burası. Hemen aşağısı da, şu aşağısı da evet restoran.
Restoran ve market.
O tarafa doğru geçelim istersen hayatım. Gökçe diyor ki tuvaletleri niye göstermedin? Tuvaletleri de gösterelim. Doğru söylüyor çünkü bizim de en çok merak ettiğimiz kamplarda tuvaleti güzel mi? Temiz mi? Kullanılabilir, kullanılabilir düzeyde mi?
Ee, maalesef onlara dikkat etmek durumundayız. Ki dikkat ediyoruz bayağı bir. Bazen soruyorlar. Biz tecrübelerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Burayla ilgili hiçbir şeyimiz yok. Gittiğimiz kamp alanlarıyla ilgili de hiçbir şeyimiz yok. Sadece şeyi paylaşıyoruz. Yani iyi, kötü, kendi deneyimimizi, tecrübemizi, ne hissettiysek onu paylaşmaya çalışıyoruz sizle.
Kendi deneyimimizi paylaşıyoruz. Kendi yorumumuzu.
Şimdi tuvaletlerde, şey lavabolarda, evet böyle hemen tuvaletin arka tarafında lavabolar var.
Lavabolar dışarıda.
Bakın tertemiz, yepyeni, her şey yenilenmiş burada da. Şöyle de tuvaletlerin olduğu yer. Ben erkekler tuvaletini göstereyim.
Hadi git bakalım.
Şöyle içerisi gayet temiz. İçeride bütün fayanslar, tuvaletlerin hepsi yenilenmiş. Kadınlar tuvaleti de şu şekilde gayet temiz. Hemen alt tarafta da şurada normalde mangal alanları vardı. Bu alanlar kullanılıyordu ama
Bak yazmışlar buraya.
evet bakın buraya da yazmışlar.
Evet. O tarafta var mı yer?
Mehmet Mehmet abi çevirelim kameralarımıza. Neresi abi serbest? Mangal için mi? Ha, orada yakılabiliyor. Tamam, okey, teşekkürler. Şimdi bu alanda yakılmıyormuş. Burası biraz daha ormana yakın olduğu için şu an yakılmıyormuş. Ama aşağıda varmış, deniz kenarına yakın olan yerde mangal yakılıyormuş şu anda. Bu taraf, sağ tarafta, ha, evet bizim çadırlarımız hemen şurada.
Mutfağımız.
Şu, şurası bizim alanımız oldu. Ee, bu tarafta çadır alanlarının olduğu yerler. Bazı yerlerde platformlar var. Mesela bu şuradaki platform boş. Buraya gelen olursa kurabilir. Her yerde platform yok. Platform dediğimde altındaki ahşap görünüyor mu bilmiyorum. Heh, şöyle göstereyim. Altındaki ahşaptan bahsediyoruz. Her yerde bu platformlardan yok. Olduğu yerlerde kullanabiliyorsunuz. Şöyle uç. Aşağıya doğru çadırlar mevcut. Bu arada aklınıza takılabilir. Şu çadırlar neden güneşte diye. Arkadaşlar gece geldiler tahminimce. Gece kurdular. Sabah bir baktılar güneş. Ee...
Bence sabah da uyanamadılar. Sıcaktan bayıldılar.
<laughs> Yok, onlar erken gitti benim hatırladığım.
<laughs>
Ee, sabah erkenden kalkıp gittiler geziye. O yüzden sıcakta kalmışlar. Ee, ama gölgelik alanı çok buranın. Ee, otuz altı dönüm alanda bayağı gölgelik alan var.
Buranın da son hazırlıkları tamamlanmış. Bugün akşama doğru artık e, hizmet vermeye başlıyor olacak.
Evet. Burası da taş fırınmış. Burada pide, lahmacun gibi şeyler yapıyorlar.
Bir de lahmacun.
Fiyatları da aslında çok pahalı değil. Bakın Bodrum
Ama bunlar güncel mi onu bilmiyoruz. Güncellemişler midir? Onu bir soralım.
soralım. Buradaki fiyatlar güncel mi? Buradaki fiyatlar güncel mi?
Bunlar güncel mi? Güncelmiş.
Evet. Bodrum'daki gibi iki bin beş yüz lira değil. Bakın.
<laughs> Bugün aktif oluyor değil mi fırın?
<laughs>
Ha, şu an aktif mi?
Aktif mi?
Ha, hazırlık yapılıyor diye şey haber vermişlerdi.
Tabii yanmış fırın zaten. Bak içeride görünüyor ateşi. Taş fırındaki fiyatlarda yani yaptırabileceğiniz pide falan lahmacun burada yiyebilirsiniz.
Sağ olun, size de iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Böyle şurada da marketi var. Hemen orayı da gösterelim. Kolay gelsin, iyi bayramlar. İyi bayramlar. Şöyle küçük bir şey yapacağım ama kusura bakmayın.
İyi bayramlar.
Burada da marketi var. Buradan marketinden alışveriş yapabilirsiniz. Ee, kafesi var. İçmek isterseniz çay, kahve. Bakın şöyle de güzel bir yeri var. Nezih, gayet güzel. Bakın bu karavan park alanı bu tarafta kalıyor. Hemen şuradan şöyle sizi denize doğru da bir gösterelim. Burada da platformlar var.
Merhaba. Merhaba çocuk. Merhaba.
Merhaba. Ne haber? Gel.
Ha, korkma, korkma, korkma.
Gel gel.
Kızma.
Çekmeyelim mi seni peki?
Kızma yavrum, kızma.
Allah tipisinin güzeli.
Kızma.
Yok yok.
Hayır.
Gel gel.
Ama uzağa gidip de havlıyor. <laughs>
<laughs> Bakın şöyle güzel bir denizi var. Şöyle. Buranın manzarası da böyle. Çok güzel değil mi? Müthiş bir manzara. Evet.
Hadi denize doğru gidelim. O tarafı da tanıtalım. Mangal alanını gösterelim.
Ha, olur.
Oradan geçiş yok ama.
Bakın burada da. Tamam Mehmet abim, eline sağlık. Bak şimdi Mehmet abi burayı temizliyormuş. Burası diyor tertemiz olacak. Artık mangallarınızı deniz kenarında yakabilirsiniz. Böyle mangal alanı var. Getirip mangalınızı. Ha, burada evet, hemen yanında da masalar olacak.
Ha, şu şerit olan yere kadar buranın serbest şeyi olacak ha? O taraf kafenin, burası. He.
Tamam, aynen. Burada
Kolay gelsin.
burada e, mangalınızı getirip yakabilirsiniz. Şimdi hemen altında denize doğru geçiyoruz. Hatta denizden de bahsetmeden şurada da piknik alanları var. Burada getirip malzemelerinizi burada yemeğinizi de yiyebilirsiniz.
Şöyle göstereyim, bir de alt taraftan göstereyim. Şuraya kadar, şuraya kadar çadırları üst tarafta kurabiliyorsunuz. Bunun altına kurmaya izin vermiyorlar. Burası sosyal alan diye geçiyor sanırım. Burada genelde hamağınızı kurabilirsiniz, oturabilirsiniz, sandalyenizi açabilirsiniz ama burada çadır kurmak şu kısımda yasak. Kurdurmuyorlar ki bence iyi. Yoksa buraya kadar çadırlar inerdi. Hemen denizin deniz de burada zaten. Şu altta. Bakın bu ağaçlı yerin de devamında hemen şu kısımda bir bar var. Böyle masalar var. Burada da bar var. Burada da yiyeceklerinizi ya da bardan alacaklarınızı alıp burada yiyebilirsiniz oturup akşam üzeri. Değil mi?
Evet. Bilgi alsa mıydık?
Ha?
Ablalardan bilgi alsa mıydık? Ne bileyim, burası ücretli mi değil mi?
Yo. Tabii canım, bardan aldığın şeyler ücretli.
Hayır, şezlonglar falan ücretli galiba burada. Şemsiye, şezlong.
Ha.
Bir de soralım, çekebilir miyiz diye.
Ee, şezlonglar ücretli mi? Ha, yani biz burada kalıyoruz mesela, bizim için ücretsiz. Aşağıdakiler için... Tamam, çok teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkürler, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Kolay gelsin. İyi bayramlar bu arada.
İyi bayramlar.
Evet, şezlonglar da ücretsizmiş. Şezlonglardan da ücretsiz yararlanabiliyormuş burada kamp yapan misafirler. Bunu da aktarmış olalım. Bakar mısınız sahile? Şöyle buradan şöyle bir şuranın güzelliğine bakar mısınız? Mis mis. Aşağıda çok gölge bir yer yok. Onu söyleyebilirim.
Şemsiyeler var ama az.
Şemsiyeler var ama az. Evet. Biz aşağı inecek miyiz?
Şu an inmemize gerek yok bence.
Gerek var mı? Gerek yok.
Şurada soyunma kabini var.
Ha evet. Şurada
Şu ileride soyunma kabini var.
az daha aşağı doğru. Heh, sola, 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 sola. Heh, tamam, tutturdun hayatım. Tamam, orası soyunma kabini.
Ama sen oradan bakıyorsun, ben buradan bakıyorum.
İşte ama kameranın baktığı yönde söylüyorum.
<laughs> Şurada soyunma kabini var.
<laughs> Evet.
Şurada da duş var.
Evet.
Doğru bildim mi?
Doğru bildin hayatım.
Ama ben kendi baktığım yerden şu an şu yolu gösteriyorum, biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Evet. Şimdi biraz yukarıya geçelim.
Muhabbet edelim.
Evet. Şimdi dedik ki kendimize güzel bir yer bulalım ve sizle muhabbet edelim. Biraz burayı anlatalım size. Belki canınız çeker, belli mi olur?
Evet, size etrafı tanıttık. Datça'da Palamutbükü'nde kamp alanını birazcık tanıttık. Nerede kalabilirsiniz oldu sizin için belki. Artık kapanış vakti geldi. Kamp alanı ile ilgili e, nerede kamp yaparsınız, nasıldır, çevreyi tanıttık ve günün sonuna geldik.
Evet, başladığımız yerde bitirelim dedik. Size bugünlük buradan veda ediyoruz.
Evet.
Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beğenmektir, yorum yapmaktır. <laughs> Bu tarz eylemleri bekliyoruz.
Evet. Bugün bayramın birinci günüydü. Bu arada bayramınız kutlu olsun.
Hepinize iyi bayramlar.
Hepinize iyi bayramlar diyelim ve konuyu burada kapatalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha bu arada Datça ile Palamutbükü ile ilgili videolarımız gelecek. Onları da bir sonraki videolarımızda izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.